Serbest 8'den herkese selamlar. Maç ertesinin bu bölümünde biraz geç de olsa Fenerbahçe'nin Hatayspor'u 4-2 ile geçtiği ve galibiyet serisini tüm hızıyla aynı oyun kalitesiyle sürdürdüğü maçtan bahsedeceğiz. Biraz geç oldu çünkü topluluk sayfasında bahsetmiştim durumdan. Maalesef birkaç gündür bir rahatsızlıkla uğraşıyorum. Klasik bir grip zannettim en başta ama bugün işte son birkaç saattir tat alma ve koku alma duyularımı kaybedince <laughs> maalesef bana tanıdık geldi. Test yaptırdım, bakalım sonucunu bekliyorum. Biraz da yat yat sıkıldım açıkçası. O yüzden biraz enerjim yerine gelmişken videolara devam etmek istedim. Serbest 8 kanalına abone değilsek abone olmayı, bu videoda beğendiysek beğen butonuna basmayı unutmayalım. Maça geçelim hemen. Fenerbahçe nasıl kazandı? Aslında bence Fenerbahçe adına güzel olan şey benzer şekilde kazanması. Benzer oyun kalitesini günden güne artırması, bir oyun ezberine oturtması, güçlü taraflarını günden güne daha bir klasik hale getirmesi Fenerbahçe adına çok değerli. Çünkü maç kazanmak güzel ama bu mesela her maç farklı senaryolarla, farklı oyuncuların sahneye almasıyla, biraz zoraki, biraz kanter içinde, bazen işte duran toplara kalırsınız. Yani çok aslında galibiyet serisi gördük daha önce işte büyük takımlardan ama bence Fenerbahçe bu serisinin en önemli özelliklerinden bir tanesi gerçekten çok tanımlı bir oyun olması, tanımlı bir pres gücü olması, tanımlı bir hücum kalitesi olması, tanımlı bir savunma kalitesinin olması ve bunu her maç günden güne daha iyi noktalara getirmesi çok daha değerli. Zaten lige en iyi başlangıç yapan takım oldu Fenerbahçe ve belli ki bir şeyler çok farklı oluyor. Fenerbahçe hem işte genel olarak büyük takımlar arasında da Fenerbahçe'nin önceki dönemler açısından da bu kez farklı bir şeyler var diye. Bir düşündüm ben ne olabilir, ne farklı olabilir diye. Bence en belirgin fark şu bu sezonki Fenerbahçe'de. Şimdi çok iyi pres takımı olduğuna sanıyorum hemfikiriz ama Fenerbahçe daha önce de iyi pres takımı olduğu dönemler yaşamıştı. Hatta geçen sezon da böyle ilk yarıda özellikle. Jorge Jesus'un ilk yarı performansı, Dünya Kupası'na kadarki performansı hem ligde hem Avrupa Ligi'nde çok yüksek derecede bir pres kalitesi vardı. Sonuç da alıyordu. Ama bu sezon şöyle bir fark var. Bu aynı presi uyguluyor Fenerbahçe. Belki de bence daha kaliteli. O kısma geleceğim. Biraz daha rakip kale etrafına daha yakın yapıyor presi ve daha dengeli bir şekilde yapıyor. Herkesin pozisyon alma fikri daha var. Herkes hangi durumda nerede pozisyon alması gerektiğini çok iyi biliyor ama asıl fark şurada yatıyor. 9 numaradaki Edin Dzeko topu ayağına aldığı zaman kaliteli mi? Bayağı kaliteli. Yani zaten yıllardır o kaliteye sahip. Premier Lig'de, Serie A'da yaptığı işleri biliyoruz. Yaşına rağmen aslında bu kaliteyi göstereceği de aşağı yukarı belliydi. O kaliteyi gösteriyor. Tadic kaliteli mi? Bayağı kaliteli. Yani tartışılmaz. İrfan Can topu ayağına aldıktan sonra kaliteli mi? Her zaman o yeteneği vardı. Bu sezon ortaya koymaya başladı. Topsuz koşulara da ekledi. Sezon başından bu yana çok iyi oynuyor ve kaliteli. Topu ayağına aldıktan sonra kaliteli bir oyuncu. Syzmanski kaliteli mi? Kesin kaliteli. Fred 8 numara göre kaliteli mi? Kesin kaliteli. Hatta İsmail Bir 6 numara göre dribling becerisi var mı? Şut becerisi var mı? Var. Beklerden gelen Ferdi, ya ben yıllarca 8 numara oynasın diyordum ki şu an hani bir benzerini oynuyor zaten beklerken de. 8 numara oynayacak kadar topla kaliteli. Osayi Samuel Fenerbahçe kalitesindeki bir takım için belki ön kenar forvetlerden bir tanesi olmaz. İşte biraz daha kaleye yakın oynayan kanat oyuncusu olmaz ama bekten destek veren bir oyuncu için kaliteli. Yani bekte oynarken bekten destek veren bir oyuncu için kaliteli. O zaman ne ortaya çıkıyor? Fenerbahçe bu sezon hem presi kaliteli, takım presi çok kaliteli hem de topu ayağına aldıktan sonra fark yaratan oyuncularla bunu yapıyor. Ve fark da buradan kaynaklanıyor. Yani topu kazanan oyuncular Fred, Syzmanski, Tadic, Dzeko, İrfan Can olunca kazanılan topların hemen hepsi elmas haline dönüşüyor. Hemen hepsi rakip kale etrafında pozisyon haline dönüşüyor. Dün yani işte Hatayspor maçını izlerken de mesela Fenerbahçe bir pozisyona giriyor. Oyun duruyor gibi oluyor yani bir taca çıkıyor, bir şeyler oluyor. Sonra haliyle işte yayıncı kuruluş maçın pozisyonun tekrarını veriyor. Tekrarını izlerken spiker bir sonraki pozisyondan bahsediyor. Yani ekranda bir önceki pozisyon tekrarı var. Ama tekrar varken spiker yani o pozisyon geçmiş, Fenerbahçe yeniden top kazanmış, bir pozisyon daha giriyor. Onun seslerini duyuyoruz. Tekrardan ekran yine canlı yayına dönüyor falan. Skoru bulana kadar Fenerbahçe hep böyle. Çok caydırıcı pres gücü var. Topu kaybettiği yerde hemen reaksiyon veriyor ve reaksiyon veren oyuncular da topu ayağına alınca kaliteli. Yani bunu zaten böyle olunca fark yaratıyorsunuz. Yani sadece koş koş futboluyla olmaz bu iş. Bir noktada tıkanırsınız. Set oyuna dönünce tıkanırsınız. Ya da topu kazanırsınız kazanırsınız sonuca götüremezsiniz. Ama Fenerbahçe işte sadece prese destek verecek fiziksel, tempolu oyunculardan kurulu değil. Topu ayağına alınca da o ara paslar atacak, o driblingler yapacak, o şutlar atacak, o topsuz koşular yapacak oyuncularla birlikte bunu sahaya sürünce bambaşka bir şey ortaya çıkıyor ve böyle bir oyun kalitesi farkı ortaya çıkıyor. Bu yüzden Fenerbahçe'nin işte üst üste kazanmasındaki en büyük etken bu olduğunu düşünüyorum. Mesela bir tane örnek vereceğim. Dzeko'nun attığı gol. Fred bu kez topu önde kazanıyor. Ama işte kaliteli bir oyuncu kazanıyor. Ne oluyor örneği bu? Fred presi yapıyor. Kaleciden pas hatası geliyor. Fred kazanıyor topu. Ama bakıyor ki Dzeko boş pozisyonda ve en uzak direkteki en uzak taraftaki bir oyuncu da Hataysporlu bir oyuncu da offside'ı bozabilir. Yani offside'ı bozuyor gibi gözüküyor. Diyor ki ben topu dürtene kadar ben direkt topu kapar kapmaz tekten göndereyim Dzeko'ya. Sağ ayağıyla. Yani atak kesmesiyle verdiği asist pası aynı anda oldu. Aynı anda hiç topu dürtmedi bile. Bu da işte kaliteli oyuncuların prese destek verince ortaya çıkarttığı farkı kaynaklandırıyor. Ve Dzeko da direkt gol attı zaten.
Bunun gibi birçok aksiyon var. Yani Fred zaten bu işin başında. Fenerbahçe'nin presini kaliteli hale getiren isimlerin başında geliyor. Ama aynı durum Syzmanski için de geçerli. Tadic için de geçerli, Dzeko için de geçerli. Hatta İsmail için de, İrfan Can için de, Ferdi için de geçerli. Mesela Ferdi'nin rolü zaten daha önce, şu anda mesela bu videoyu çekmeden önce Tottenham maçını da izliyordum. Orada Pedro Porro yapıyor bu işleri. Top kendi takımındayken üçüncü bir orta saha gibi takılıyor. Top rakibe geçince de oralarda baskıya katılıyor. Bunun hani modern futbolda hayatımıza Pep Guardiola soktu Cancelo'yla birlikte. Hatta işte Bayern Münih döneminde Philipp Lahm'la birlikte. Beki orta saha gibi kullanmak, ekstradan bir hücum oyuncusu bazen de orta saha gibi kullanma fikrini. Ve bunu Guardiola Bundesliga dönemindeyken şöyle açıklıyordu. Aslında bu daha çok bir ofansif bir tercih gibi gözüküyor ama bu bir aslında defansif tercihti Pep Guardiola için. Çünkü şunu söylüyor. Bundesliga'daki bütün takımlar, bütün rakiplerin iki tane uçurtması var. Ve hemen hemen herkes 4-3 oynuyor. O iki tane kenar forvet hepsi hızlı. Yani herkesin iyi scouting ekibi var zaten Bundesliga'da. Mutlaka oyuncular bulunuyor yani. Hakikaten her takımda kenar forvetler uçuyor. Guardiola diyor ki yani ben geri koşana kadar, bu uçurtmaları yakalayana kadar ben topu kaybettiğim yerde kalabalık, kalabalık bir şekilde reaksiyon vereyim ki hiç geçiş yapamasınlar. Rakibe geçiş fırsatı vermeyeyim. Yani bu fikrin buradan kaynaklandığını söylüyor. Yani Philipp Lahm gibi bekleri top rakibe geçtiğinde 5. orta saha gibi ya da 5. hücum oyuncusu gibi prese dahil etme fikrinden kaynaklı aslında. Hücuma kalkmadan ziyade top rakibe geçtiğinde kalabalık karşılamak için bu tip bekleri orta sahalaştırıyor Pep Guardiola. Şu an bir benzerini Ferdi Kadıoğlu yapıyor Fenerbahçe'de. Hücumlara hep destek veriyor zaten. Bazen 3. orta saha gibi, işte 4. orta saha gibi, bazen 5. hücum aksiyonu üstlenen bir 5. oyuncu gibi kalıyor Ferdi. Ama top kaybedildiği anda ön tarafta Ferdi ama o prese destek veren oyuncular arasında katılıyor. Geri dönmüyor yani. Orada baskıya katılan oyuncular arasında yer alıyor. Zaten işte az önce dedim ya videonun başında, bir presin de bir farkı var bu sezon Fenerbahçe'de diye. Şöyle bir fark var. Şu net bir şekilde çalışılmış. Mesela hangi bölgede hangi oyuncular hücumdayken top kaybedildiyse ona göre bir karşılama metodu var Fenerbahçe'nin. Ferdi öne katıldığında şöyle bir karşılama görüyoruz. Beşli bir hat oluşuyor hücum hattında. Ferdi de dahil oluyor. Ferdi, Tadic, Fred, Dzeko, Syzmanski, İrfan Can Kahveci. Beşli bir hat. İşte topa en yakın olan oyuncu oraya baskı yapıyor. Rakibe baskı yapıyor. Diğer oyuncular pas opsiyonlarını kapatıyor. Hemen arkalarında İsmail var. Süpürücü rolde. Hemen arkasında da 3 tane savunmacı kalıyor. Osayi bu gibi durumlarda biraz daha geride konum alıyor. Osayi, Becao, Djiku da İsmail arkasında konumlanıyor. Top nereye sekerse hemen yakın oynayıp markaj yeteneğini konuşturan bu oyuncular devreye giriyor ki hemen hemen hepsi zaten çok caydırıcı savunmacılar. İsmail de öyle, Osayi de öyle, Becao da öyle, Djiku da öyle. Top buralara, onu bu oyuncuların bölgesine düşünce çok sert ve çabuk markaj yeteneğini konuşturabiliyorlar rakiplerine karşı. Hele ki bu lig seviyesinde, Süper Lig seviyesinde. Ama diyelim ki buna gerek kalmadı. Ferdi ön tarafta yakalanmadı. Biraz daha orta saha civarında top kaptırıldı. Ya da işte Ferdi geri koşabildi. Bu kez klasik 4-1-4-1 yani ya da hücumdan sayarsak 1-4-1-4 gibi karşılıyor. Yani top neredeyse hangi oyuncu hangi pozisyonda kaldıysa ona göre bir karşılama fikri var Fenerbahçe'nin ve bu hiç şey değil. Dengesiz ve alelade bir şekilde olmuyor. Mesela ben Nobre presi olarak tanımlarım. Bireysel presleri. İşte Marcio Nobre, Mert Nobre daha doğrusu. Fenerbahçe'deki dönemlerinde, Beşiktaş dönemlerinde pres yapmayı çok seven oyuncu, o santraforlardan biriydi. Ama bazen bu çok bireysel oluyordu. Yani tek başına gidiyor, stopere basıyor. Stoper gibi kaleci biri ona da basıyor. Tuncay Şanlı da yapardı bazen bunu. İşte kaleci beke atar, beke basar. Ama tek başına yani bir destek görmez. Sonra arkadaşlarına kızar niye çıkmıyorsunuz diye falan. Bu presin aslında çok tabii ki alkış toplar tribünlerden ama aslında çok bir getirisi olmaz. Takım halinde bir ahenk içerisinde şu anki Fenerbahçe yaptığı gibi yapınca ortaya bu sonuç çıkıyor. Ve dediğim gibi kaliteli oyuncularla o topu buluşturunca bir de hem pres yapıp hem kaliteli oyuncularla topu buluşturunca da ortaya hem farklı skorlar, rahat rahat ilk yarıda maçı koparmalar, galibiyet serileri kaçınılmaz oluyor yani. Durum böyle. Buradan hemen bir maçın adamı seçelim. Bir maç ertesi klasiği olarak. Maçın adamı Fenerbahçe'de <laughs> uzun haftalar boyunca zaten herhangi bir oyuncu seçseniz maçın adamı itiraz edilmeyecek durumda. Bu da çok değerli bir şey bu arada. Yani şöyle bir fanusun içine atın isimleri. Karıştır bir tane çek. Yani itiraz edilecek az oyuncu çıkar. Yani Livakovic'den çıkarsa ne alaka dersin ama onun haricinde hemen hemen her oyuncu için bir mantıkla açıklayabilirsin yani şu yüzden maçın adamı seçtim diye. Böyle bir durum da var. Bir denge durumu da var Fenerbahçe'de. Hemen hemen her oyuncu performans veriyor. Ekstra ekstra sivrilen bir oyuncu gerek kalmıyor. Zaten takım halinde işi çözüyor Fenerbahçe ama ben Szymański'yi seçerim bu maçta. Her anlamda yine o prese destek vermesi, her atakta parmağı var. Geri dönüşleri çok çabuk ve attığı gol de çok zekiceydi. Özellikle o zeki gol koşusunu göstermek için de biraz aslında maçın adamı seçtim. Şimdi Syzmanski top ayağına alınca yetenekli oyuncular arasında saydık ve bunu daha çok işte şu ana kadar attığı gollerin birçoğu yetenek ürünüydü. Ayak içini gösterip uzak direğe vurmalar, ceza sahası dışından uzak direğe vurmalar, topsuz koşular vesaire. Ama çoğunlukla gol vuruşu becerisiyle attığı gollerini. Bu gol tamamen bir topsuz koşu becerisi ve çok zekice bir topsuz koşuydu bu. Top Tadic'e gidiyor. Hatay savunması üçlü savunma hattı yakın oynuyor birbirine. Syzmanski koşuya başlayacak. Bir süzüyor savunma hattını.
Sonra bakıyor ki Recep'in bölgesinde kıvırcık saçlı oyuncu, Hatayspor savunmacı. Recep biraz hani topa odaklı, bana bakmıyor. Yani merkez stoper Hatayspor'da, onun görselini de koyacağım. Hatayspor merkez stoperindeki oyuncu Szymanski'ye bakıyor. Syzmanski onu fark ediyor. Diyor ki ben bu taraftan merkezden koşuya devam edersem markaj duvara çarparım, markaj altında kalırım. Bakıyor ki diğer stoper topa güdümlü. Tadic'e bakıyor nereye orta yapacak diye. Oraya bakarken hemen arkasından sızma koşuyu yapıyor. Yani kendisine bakmayan, kendisine bakmadığı için Szymanski'ye göre pozisyon alamayacak stoperi seziyor. Ve hemen onun arkasından koşusunu patlatıyor. Ve çok çabuk yapıyor bunu. Tabii ki Tadic de o koşuyu sezmesi de değerli tabii. Bu yüzden diyorum yani. Bu koşuların, bu preslerin, bu topla buluşmaların bir anlam ifade etmesi için oyun zekasının ve top yeteneğini yüksek olan oyuncularla oynayınca bir anlam ifade ediyor. Tadic de o topu atıyor yani. O topu dürtüp atıyor. O da bir özellik. Ama Syzmanski gerçekten çok zekice yaptı o koşuyu. Ve ayakla dokunuşunu da yaptı. Golünü attı. Zaten daha önceki bir videoda bahsetmiştim ya. Syzmanski ve su kanalı gibi. Su kanalları olur ya, suyu bırakırsınız. Zaten yolunu bulur su. Hani o kanallara doğru, doğru nereye gitmesi gerekiyorsa gider. Syzmanski de böyle. Su kanalı gibi, suyun yolunu buluşu gibi bir şekilde yolunu buluyor. O boşlukları değerlendiriyor. Attığı golleri yine kendisine bir fırsat boşluğu buldu ve değerlendirdi. Bence de maçın adamıydı genel olarak. Çok etkili bir performans. Ama dediğim gibi yani birçok oyuncu ön plana çıkıyor. Mesela ekstra performans da seçiyoruz normalde. Burada hakikaten ekstra performansı bir oyuncuya ayırırsak haksızlık edebiliriz. İrfan Can yüksek formunu devam ediyor. Yine skora destek, oyuna desteği harikulade. Maçın adamı da seçilebilir bu arada. Yani birçok kilit pasla atakların ufkunu açıyor. Dzeko her atakta duvar oluyor, dahil oluyor işe. Hatta bazen şunu görüyoruz. Osayi'nin attığı golleri galiba. Dzeko bağlantı rolünde bayağı derine kadar geldi. Orada boşluk oluştuğu için İsmail Yüksek oralara girdi mesela. Hani Dzeko geride kaldı diye İsmail Yüksek topla çıktı ve koşusuna devam etti. Hücumda eksik kalmamak için. Fenerbahçe ceza sahasında kalabalık olmaya devam etmesi açısından. Ve o kalabalıklık gerçekten yine kafa karıştırdı ve Osayi boş pozisyonda yakalandı. Yani bu takım ahengi her anlamda çalışıyor Fenerbahçe'de. Pres yaparken de, hücuma kalkarken de, boşlukları değerlendirirken de. Fred'den bahsettik zaten. Onun çok yüksek standartlı ve çizgi gibi performansı. Hiç aşağı düşmüyor. Belli bir standarttı ve bu standart yüksek bir standart. Orada devam ediyor. Tadic de aynı şekilde. Stoperler böyle. Becao, Djiku, Ferdi böyle. Osayi böyle. Livakovic uzun zaman sonra gördük. Bir tane kritik bir top çıkarttı. Bence frikik iyi vurdu. Oyuncu çok iyi vurdu. Eski Napoli oyuncu. Son golü kurtarabilirdi. Yani çok hatalı da diyemem ama çıkabilirdi top. Ama Livakovic uzun zaman sonra bir gördük. Özellikle kale alanındaki kurtarışı bayağı iyiydi. Oyuncu değişikliklerden bahsedelim. Samet ve Zajc'ın hatasından kaynaklı bir gol oldu. Hani Livakovic'in de biraz çıkarabilir dediğim pozisyonda son golde.
Şimdi şöyle, orada kim hatalı diye baktım özellikle. Samet'in tabii ki hatası var. Baskı altındaki oyuncuya pas atıyor. Bir de oyuncuyla gitmiyor. Rakibe gidiyor top. Ama şöyle bir durum var. Son dönemde Fenerbahçe'de mesela bir 6 numara eksikliğinin daha az göze batmasının nedeni 8 numaraların Fred'in de Szymanski'nin de çok fazla oyun kurulurken İsmail'e destek çıkması. Stoperlere destek çıkması. Oralara yakın oynuyorlar top çıkarken. Ya Syzmanski yaklaşıyor, Fred yaklaşıyor. Yaklaşan oyun mesela Syzmanski yaklaştıysa Fred de bir sonraki durakta istasyon oluyor. Yani orada bir hat kırılsın, ben de bu boşlukta olayım, top bana gelsin, hücuma kalkalım diye. Ya da tam tersi Fred eğer o istasyon oluşturduysa Syzmanski bir sonraki boşlukta bekliyor. O pozisyonda Samet Zajc'ı çıkartmaya çalışıyor ama Zajc kendisini tam topa gösteremiyor. Kaptırıyor Fenerbahçe topu. Zajc ondan sonra bence tembel bir koşu atıyor bu arada. Yani ta pası veren Samet yetişiyor şut atan oyuncuya. Zajc yetişemiyor. Oradaki hani bir patlayıcı koşuyu yapabilirdi. Madem topu kaptırdık bir şuraya süratlenelim diye. O da çok yapmadı Zajc. Orada mesela Fred siz ne yaptınız der gibi böyle bir <laughs> üzüntü durumu sergiledi. Yani fark etti yani aslında orada golün yeneceğini zaten. Aslında Fred'in planı o. Oradan top çıkacak, Zajc'a gelecek. Ondan sonra benim bulunduğum istasyona top ulaşacak diye. Ama orada hem Samet hem de Zajc uyumlu davranamadı. Zaten hani Samet tabii ki alternatif stoperler arasında gayet iyi. Milli maçta çok iyi maçlar çıkarttı. Ama biraz daha kendi takımı karşılayan tarafta olunca Fenerbahçe seviye maçlarında olduğu gibi karşılayan tarafta daha dar alanda savunma yaparken iyi işler çıkartıyor ama Fenerbahçe şu anki oyununda savunmayı iyice öne çıkarttığı, bazen yeri geldiği zaman stoperlerin de oyuna katılmak zorunda kaldığı durumlarda sırıtabilir ki öyle de olabilir. Yani alternatif için fena değil ama Fenerbahçe'nin Djiku Becao seviyesi yani bu oyunu sürekli hale getirecek stoperler. Zajc da hala uyum sağlayamadığını söylemek lazım bu oyuna. Yani bir önceki İsmail Kartal döneminde çok iyi işler çıkartmıştı ama çok daha farklı bir oyun vardı bu arada. O zamanki takım da pres takımıydı ama gerçekten çok çok fark var. O zaman oyun kurulumu biraz daha kenarlardandı. Merkez oyuncular topsuz koşularıyla ya da presle sadece destek veriyordu. Zajc mesela oyun kurulumu hiç yoktu. Topsuz koşuyla bayağı skorla destek veriyordu ama şu an öyle bir şansı yok 8 numarada. 8 numara her şeyi yapıyor. Oyun kalitesi burada çok yukarılara çıktı. Syzmanski, Fred her şey yapıyor yani. O topsuz koşuları da yapıyorlar. O skora desteği de veriyorlar ama savunmaya da geliyorlar. Pas istasyonu oluşturuyorlar. Oyun kurulumuna destek veriyorlar. Zajc bu kadarını çıkartamıyor. O yüzden orada bir sırıtma durumu var hala açıkçası. Bakalım yani Avrupa maçında herhalde bu oyuncuları tekrar göreceğiz. Fenerbahçe'nin alternatif oyuncuları çünkü rotasyon maçları oluyor Fenerbahçe'nin Avrupa maçları. Muhtemelen yine yedek oyuncularını göreceğiz. Zaten bu maçı da tekrardan değerlendiririz. Sizin de maça dair yorumlarınızı bekliyorum. Hem bireysel performans hem Fenerbahçe oyunu konusunda. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim o zaman. Hoşça kalın.